Bugün vücudumuza enerji veren besinlerin gücünü ve dengeli beslenmenin sırlarını öğreneceğiz. Hatta sağlığa zararlı alışkanlıklardan konuşacağız. Canlıların yaşamlarını devam ettirebilmeleri için beslenmeleri gerekmektedir. Canlılar, besinlerle birlikte vücutları için gerekli olan yapıcı, onarıcı, besleyici, düzenleyici ve enerji verici maddeleri alırlar. Besinler içeriklerine göre beşe ayrılırlar. bir Karbonhidratlar, yaşamımızı devam ettirebilmek için gerekli olan enerjiyi sağlarlar. Karbonhidrat yönünden zengin olan besinler, ekmek, makarna, pirinç, bulgur, patates gibi besinlerdir. iki Proteinler, vücudumuzda yapım ve onarım görevini yürütürler. Kaslarımızın yapısına katılırlar. Protein içeren besinler, et, süt, yumurta, balık gibi besinlerdir. üç Yağlar, vücudumuzdaki enerji ihtiyacının karbonhidratlar tarafından karşılanamadığı durumlarda devreye girerler. Yağlar vücutta depolanır ve ihtiyaç durumunda kullanılır. Yağ yönünden zengin besinler, ayçiçeği, fındık, ceviz, zeytin, tereyağı gibi besinlerdir. dört Vitaminler, vücudumuzda düzenleyici olarak görev yaparlar. Sebze ve meyvelerde bol miktarlarda bulunurlar. beş Su ve mineraller, vücudumuzda düzenleyici görevindedirler. Vücudumuzun sağlıklı kalmasını sağlarlar. Sağlıklı bir vücut ve yaşam için yediğimiz besinlerin taze ve doğal olmasına dikkat etmeliyiz. Çürümüş, bozulmuş besinler sağlığımıza zarar verir. Besinlerin tazeliğini uzun süre koruması için uygun koşullarda saklanması gerekir. Besinlerin son kullanım tarihlerine dikkat etmeliyiz. Her besin grubunun yeterli miktarlarda tüketilmesine dengeli beslenme denir. Gereğinden fazla tüketilen besinler yağ olarak depolanır ve obeziteye yol açar. Obezite, vücutta fazla yağ birikmesi sonucu oluşan ve tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Bu hastalık çocukların büyümelerini ve gelişmelerini olumsuz etkiler. Sigara ve alkol tüketimi sağlığa ciddi zarar veren maddelerdir. Bağımlılığa sebep olurlar ve kullanan kişiler hem kendilerine hem de çevrelerine zarar verirler. Her yıl milyonlarca insan alkol ve sigaranın neden olduğu hastalıklar yüzünden yaşamını yitirmektedir. Yeşilay, bağımlılık yapan maddelere karşı mücadele eden kuruluştur. Daha fazla ders içeriği için profilde bulunan linkten İlkokul Cepte mobil uygulamasını indirebilirsin.